Sinan Ateş'in Sedat Peker'in güvendiği isimlerden biri olduğu ve bazı bilgileri onunla paylaştığı yönündeki paylaşımlar dikkatimi çekti. Peker'in söz konusu bilgileri sadece Ateş'e vermeyecek kadar akıllı ve deneyimli olduğu açık. Ancak bu ihtimal bile iktidarın işi şansa bırakmadığını gösteriyor. Sinan Ateş bu nedenle öldürülmüş olsa da Sedat Peker cephesinde değişecek bir şey olacağı kanısında değilim. Görünen o iş, geçmişin, derin devlet kavgalarını aşmış ve adeta çeteler arası savaşa dönmüş durumda. Bu böyle olmasa yani Sinan Ateş ile Sedat Peker arasında hiçbir iletişim bulunmasa bile işin ucunun varacağı yerler belli. O yerler iktidar mahvilleridir, A K P M H P'dir. Ellerindeki tüm kozları masaya sermişler. İktidarda kalmak için her şeyi yapacaklarını açıkça gösteriyorlar. Açık demek gerekirse onları sadece altılı masanın aymazlığı ayakta tutar. İşin aslını görmeyip, A K P M H P'nin ülkeyi içine soktuğu açmazı algılamayıp, her şey seçime bağlı, onlar gidecek ve biz iktidara gelince selamet de gelecek gibi düşünürlerse kaybederler, kaybettirirler de. Altılı masa bu aymazlığı aşmaz ise iktidar bir kez daha atı alıp Üsküdar'ı geçer. Artık anlaşılmalı. A K P M H P, geçmişin yenilince çekilen sıradan iktidarlarından biri değil. Eskiden devletin sadece bir sahibi vardı. Ordu vesayeti her kesim üzerinde etkiliydi ve belirleyiciydi. Önceleri kim iktidar olursa olsun dizginler ordu ve bürokrasisi ile Kemalistlerin elindeydi. Tekçi sistem ile eskinin vesayeti yenildi ve yıkıldı. Yeni diktatorya ise açık demek gerekirse Kürt muhalefetini bitiremeyince, hedefine ulaşamadı. Şimdi de tükenişin eşiğine geldi. Tükeniş sendromu, sayısı artan çıkar gruplarını birbirine düşürmüş durumda. Tablo bunu işaret ediyor. Çünkü sistem, tekçi de olsa artık onlarca çete var ve belli ki bu yapıların birbirleriyle hesaplaşmaları da başlamış durumda. Kimse kusura bakmasın. Bunları sadece altılı masayı eleştirmek için yazmıyorum. Ama onlar hala iktidar değişince her şey değişir gibi bir aymazlık içindeler. Oysa gerçek onların gördüğü gibi değil. Artık bir iktidardan değil, bir suç örgütleri birliğinden söz eder durumdayız. Bunu değiştirmek sistemin tümden değişmesini zorunlu kılıyor. Hiçbir ötekinin olmadığı, herkesin özgürce örgütlenip düşüncelerini özgürce dillendirebildiği bir gelecek tahayyülü güçlenmedikçe altı ay sonra da, altı yıl sonra da bir şey değişmez. Bu konuda aklını başına toplaması gereken altılı masadır. H D P öncülüğündeki ötekileştirilmiş muhalefet yaşananları görüyor. Farkında olmayan ya da olmamış gibi davrananlar ise hala eski sistemi yeniden canlandırma hayaliyle zaman kaybediyorlar. Bu aymazlık sadece A K P M H P'nin ekmeğine yağ sürer.